İçimden Mayıs sıkıntılarını attım. Hazırlıklar Hazirana. Bilseydim neşeli bir türkü yakardım. Müthiş.
Abi ne yaptın? Drakula Şemran'ın ödevini halledebildin mi?
Hayır yapmadım.
Abi nasıl yapmazsın ya? Zaten kuruldasın, ne olacağın belli değil. Hala anlamıyorum. Sen niye kadının sınavında kopya çektin ya?
Boş ver.
Ya bırak şimdi. Sen hayatında kopya çekmezdin oğlum. Bunun sebebi bana da mı söylemeyeceksin ya?
Abi biliyorsun sen de işte. Bu aralar dersleri bayağı boşladım.
Hep onun yüzünden değil mi?
Ne alakası var? Ben bu bölümü sevmiyorum işte. Bu aralarda bizimkiler bastırıp duruyor geç sınıfı geç sınıfı diye. Bari dedim bu sınavdan yüksek alayım da bizimkilerin baskısından kurtulayım.
Ha tabi tabi.
Eğer üniversite tercihlerimi babam yapmasaydı böyle olmazdı.
Oğlum bak onda haklısın ama. Bak bak seninki geliyor bak. Oğlum ne olacak senin bu halin ya?
Abi ne yapayım ya? Deniz'i çok seviyorum. Ama yanımdan geçerken bayılacak gibi hissediyorum.
Anlaşıldı abi. Benim bu işe bir el atmam lazım.
Nasıl yani?
Sana bir plan yapmamız lazım. Bak çekirge, Deniz okula gitmek için her gün bu yolu kullanıyor. Biz de seninle burada mevzi alacağız. Deniz yolda yürürken bize tam olarak burada karşısına çıkacak abi. Sıkıntı var mı?
Yok.
O zaman Deniz harekatı başlasın.
Efendim? Baba çalışıyorum. Gerçekten ya. Tamam. Tamam baba olur hadi. Tamam. Baba çalışıyorum zaten. Ya iyi zaten hocalarla aram iyi. Bu sefer bir sıkıntı yok. Geçeceğim sınavı da kesin geçeceğim. Tamam baba. Çok çalıştım ya bilmiyorum. Tamam. Tamam baba. Hadi. Hadi hadi görüşürüz.
Bu bekarlıktan bıktım sandım, metreslerimden hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım sandım, nasiplerimden hiç tat almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin nasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Abi böyle giderse ben Deniz'le tanışamayacağım galiba ya. İnşallah beni fark etmiştir. Var ya Deniz'le bir ay bile sevgili olsam başka bir şey istemiyorum. Zaten beni görmesi için görmesi için Ne?
Abi kızın sevgilisi var. Evet abi, kızın sevgilisi var. Gelirken parkta gördüm.
Birader bir lira var mı?
Yok.
Elli kuruş var mı?
Yok.
Birader efkarlı görünüyorsun. Dertleşelim istersen.
Bir git ya. Seninle bir ay bile sevgili olsaydım başka bir şey istemiyorum. Emin ol karşılığında hayatımı bile verirdim.
Sen de kimsin? Sen... Daha önce karşılaştık mı biz?
Bilmem. Sence?
Sen dilenci değil miydin? Bu nasıl olur?
Evet ama hayat hep kötü değil ya. Bir bakmışsın sana da güzel yüzünü göstermiş.
Saçmalık bu bence. Buna inanmıyorum.
Neden?
Çünkü hayat hep bana kötü yüzünü gösterdi. Bundan sonra da iyi olacağını sanmıyorum.
Senin canını sıkan nedir bu kadar?
Kısaca hayat işte. Aile baskısıyla istemediğim bölümde okuyorum. Okul ve derslerim de kötü. E böyle olunca ailemle de aram bozuk tabii. Her şeyi bırak da bir kızı seviyordum. Adı Deniz. O benim belki de yaşama sevincimdi. Ama şimdi başkasıyla beraber.
Sence bunlar hayattan nefret etmek için yeterli mi?
Yeterli tabii. Var ya, Deniz'le bir an bile sevgili olsam başka bir şey istemiyorum. Karşılığında hayatımı bile veririm.
Hayatını feda edecek kadar mı?
Evet.
Ben senin en büyük sorununu çözerim. Yani Deniz'le sevgili olmanı sağlarım. Sadece bir aylık ama karşılığında hayatını istiyorum.
Ben bir ana bile razıyken sen bana bir ay diyorsun. Seve seve kabul ederim.
Yalnız bu işin dönüşü yok. Üstelik hiçbir şey hatırlamayacaksın. Her şey çok normal gelecek. Ta ki ben isteyene kadar.
Tamam.
Anlaştık o zaman.
This is the way you left me, I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together.
Wake up in the morning, stumble on my life. Can't get no love without sacrifice. If anything should happen, I guess I wish you well. Mm, a little bit of heaven, but a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. No love or glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm wasted, and I'm wasting every day.
This is the way you left me, I'm not pretending. Hope, no love, no glory, no happy ending. This is the way that we love, like it's forever. Then live the rest of our life, but not together.
Two o'clock in the morning, something's on my mind. Can't get no rest, keep walking around. If I pretend that nothing ever went wrong, I can get to my sleep, I can think that we just carried on. This is the hardest story that I've ever told.
Dondurma yiyelim mi ya?
Olur.
Seninki neli olsun?
Tabii ki çilekli. Bilmiyor musun çilek sevdiğimi?
Bir haftan kaldı.
Alo. Deniz. İyiyim ben de. Biz, biz seninle nasıl tanıştık ilk? Hayır hayır onu sormuyorum. Seninle ilk olarak nasıl tanıştık biz? Nasıl yani? Melih'le kavga ettiğin gün mü?
Mein Herz brennt!
Sie kommen zu euch in der Nacht. Dämonen, Geister, schwarze Feen. Sie kriechen aus dem Kellerschacht und werden unter euer Bettzeug sehen.
Nun, liebe Kinder, gebt fein Acht. Ich bin die Stimme aus den Kissen. Ich hab euch Etwas mitgebracht. Ein heller Schein am Firmament.
Gerçekten gitmek zorunda mıyız?
Maalesef.
Beni götürünce eline geçecek ki.
Sana sevdiğinle bir ay süre verdiğim ne geçtiyse o. Yani hiçbir şey.
Ama ben hayatın değerini anladım. Artık gitmek istemiyorum. Hem de Deniz'i bu kadar çok severken. Lütfen beni götürme. Lütfen.
Geri dönmek için neden bu kadar çaba gösteriyorsun?
Çünkü hayatın değerini anladım diyorum. Çoğu şeyin farkına vardım. Ne aşk ne de hayat artık geliyormuş. Aslında senin de suçun yok. Sen olmasan belki de hiç Deniz'le tanışamadan ölüp gidecektim. Keşke, keşke daha önce denemiş olsaydım şansımı.
Hayatın değerini anlamış olman güzel. Ama sana bu işin şaka olmadığını, geriye dönüşünün olmadığını söylemiştim. Sen de kabul ettin.
Evet ben istedim ama son bir şans daha veremez misin?
Ama bu işin geri dönüşünün olmadığını sana söylemiştim. Keşke hayatının değerini zamanında anlasaydın. Bittiğini düşündüğün anlarda aslında bazı şeyler yeniden başlar. Yazık oldu. Bittiğini düşündüğün anlarda aslında bazı şeyler yeniden başlar.
Bittiğini düşündüğün anlarda aslında bazı şeyler... Melih'le kavga ettiğin gün mü?
Son kez uyarıyorum. Konuşmayacaksın. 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 Ya bildiğin asılıyor çocuk. İstemiyorum konuşmanı. Hayır, bundan sonra konuşmayacaksın. Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun?
Hey bırak kızı!
Sen kimsin lan, sana ne oluyor?
Sana bırak dedim.
Bas git lan, karışma sen.
Sana kızı rahat bırak dedim.
Ne diyorsun lan sen?
Alo. Polis mi? Ne olur hemen gelin.
This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory, no happy ending.
Bıçak falan böyle. Çocuğa ben de tam şey yaparken aldım.
This is the way that we
Bir şeyin var mı ya?
Yok iyiyim ben. Orada senin bir şeyin var mı?
Ya sadece korktum da. Ben seni bir yerden tanıyorum galiba ya.
Ben bu mahallede oturuyorum. Karşılaşmış olabiliriz. Bu arada ben Ali.
Ben de Deniz, memnun oldum.
Şey bu arada bak ne diyeceğim. Dondurma yiyelim mi?
Şey, olabilir.
Çilekli dondurma ne dersin?
Olur.
İçimden Mayıs sıkıntılarını attım. Hazırlıklar Hazirana. Bilseydim neşeli bir türkü yakardım. Müthiş huzur verir bana. Hep doğru bildiğim şeyleri düşündüm. Kendimi kandırmışım. Hayret. Çalışmışım düzene, sisteme saplan.